Efendim merhaba. Sohbetimizin bu bölümünde Selçuklu ve Osmanlı döneminde cereyan etmiş Türkmen isyanlarını konu edeceğim. Tarihte günümüze kadar Anadolu'da otuz civarında büyük isyanın yaşandığını Osmanlı ve Selçuklu kaynaklarından öğreniriz. Selçuklu döneminde yaşanmış Büyük Baba İsyanı adlı isyandan biraz örnekleme yapalım. Selçuklu tahtında ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev sultanlık makamında oturmakta ve Keyhüsrev saray dilini, diğer bir anlatımla devlet dilini Arapça, edebiyat dilini Farsça yapmaktadır. Buna tepki duyan pek çok Türkmen beyi gibi, Türkmen teşekkülü gibi Babayı tarikatı lideri Ünlü Eren Babalya Sorasani de tepki göstermektedir. Babalya Sorasani halifesi yani şeyhi olan Baba İshak yönetiminde Anadolu'da büyük bir isyan çıkartır. Babai İsyan adı verilen bu isyana Kalenderiler, Haydariler, Bektaşilerin katıldığı gibi Ahilik Teşkilatı kurucusu Ünlü Eren Ahi Evran da bizzat katılır. Kırşehir Malya Çölü'nde büyük savaşların yaşadığı, binlerce kişinin öldüğü bu isyanda Selçuklu güçleri galip gelir ve isyancı başı olduğu kabul edilen Babalya Sorasani'yi Maras, Mal, e, Amasya Kalesi'nde yakalayıp orada idam eder. Tarihin daha sonraki devirlerinde Batı Anadolu merkezli büyük isyanlar çıkartılır. Şeyh Bedreddin İsyanı, Börklüce Mustafa İsyanı, Torlak Kemal İsyanı, Şahkulu İsyanı gibi adlarla anılan büyük isyanlarda Temel esas, ana neden bu beylerin neden Türk devletlerimizin hakimiyetine son verdin? Neden milletimizi, bölge halimizi zorunlu olarak Rumeli'ye tehcire tabi tuttundur? Bilindiği üzere Batı Anadolu'da, daha önceki videolarımızda da arz etmeye çalıştık, Batı Anadolu'da kurulmuş sekiz on tane beyliğimiz vardır. Bunlardan bir tanesi de Osmanlı Beyliği'dir. Osmanlı Beyliği genişleme süreci içerisinde diğer ana beyliklerin, yani Germiyanoğulları, Mentişoğulları, Sarıhanoğulları, Aydınoğulları, Hamitoğulları, Tekeoğulları gibi beyliklerin siyasi hakimiyetine bir bir son vermiş ve kendisine tepki duyan, karşı gelen e, kaçak, kaçkın yani yörük obalarını da yakaladıklarını Rumeli'ye zorunlu olarak teşkile tabi göndermişti. Bunun kırgınlığını bulan o Türkmen beyleri bölgede büyük isyanlar çıkartırlar. Tabi isyanlardan yine Osmanlı, güçlü Osmanlı ordusu galip gelir ve isyancı başlarını kimisini çeşitli cezalarla cezalandırılır, kimisini de yine sorunlu olarak daimi iskan bölgesi yani sürgün bölgesi olan Rumeli'ye zorunlu isyana tabi tutar. Hal böyleyken daha sonraki dönemlerde yine Osmanlı Beyliği'nin hakimiyetini genişlettiği bölgelerde, yani devletlerine son verdi. Dulkadiroğulları, Eratnaoğlu, Karamanoğlu gibi, Ramazanoğlu, Memluklu gibi beylikler ahalisi de devletlerinin son verilmesine karşı tepki eylemlerine başlar. Bozok, Maraş merkezi çıkartılan e, Bozoklu Celal Baba, diğer bir isimle Şahveli İsyanı, e, Zünnünoğlu Halil Baba İsyanı, bu da Bozok ve Maraş merkezlidir. Dulkadirli kökenli aşiretler tarafından çıkartılmış şeydir. Hatta Zünnünoğlu Halil Baba'nın Dulkadirli ailesinden olduğu kabul edilir. Kalender Çelebi İsyanı gibi isyanlar bunu takip eder. Burada da Osmanlı, güçlü Osmanlı orduları galip gelir ve isyana katılmış, isyancı katılmış büyük aşiretleri ve isyancı başlarını e, söz konusu Trabzon yöresi, e, Kıbrıs Adası gibi Anadolu'nun değişik yer bölgelerine tehcire tabi tutarak bu sulh ortamını oluşturmaya çalışır. Daha sonraki yüzyıllarda da bu isyanlar devam eder. Köroğlu isyanı, Kızıloğlu Mustafa isyanı, Karayazıcı isyanı, Kozanoğlu isyanı, Deli Hasan isyanı, Şeyh Tavil Ahmet isyanı, Cimşit Bey isyanı, Kalender Mehmet İsyanı, Cimşit Bey, Deli Hasan ve Kalender Mehmet İsyanı Ankara merkezli isyanlardır. Eskişehir, Afyon bölgesine, Kastamonu, Çankırı bölgesinde de etkili olan Ankara, hatta Ankara ve Kırşehir bölgesinde etkili olan bir isyandır. Çünkü Kalenderilerin merkezi kökeni, yoğunluğu Kırşehir yöresidir. Burada büyük etki yapmıştır ve <coughs> bu isyanı da Osmanlı güçleri sonlandırarak bölgeyi hakimiyet altına almıştır. Sulh ortamını oluşturmuştur diyelim. Daha sonraki yüzyıllarda bu yıllarda bu isyanlar devam eder. Yörük Ömer isyanı, Kara Haydar isyanı, Haydaroğlu Mehmet isyanı, İslamoğlu isyanı, Sinanoğlu isyanı, Mihalli Bey isyanı, Çakıcı Efe isyanı, Küçük Ali Ağaoğlu isyanı, Kavalalı isyanı gibi isyanlarla devam eder. Bu bölge ahalisinin bu isyanların bir kısmı e, Derebey, mesela Kozanoğlu gibi derebeylerinin beylik hakimiyetlerini e, legal altına, yani bir kayıt altına almak için yapmış olduğu isyanlar olsa da bunların ekseriyeti devletlerine karşı e, neden bizim devletlerimizin geçmişte beyliklerin şeyini güderek, neden bizim beyliklerin hakimiyetine son verdiğini, bizim devletimizi ortadan kaldırdığın gibi isyanlar olduğu bilinir. Sohbetimizin bu bölümünde siz değerli takipçilerime, arkadaşlarıma selam ve saygılarımı iletiyor. Bir dahaki videomuzda değişik bir başlık altında muhabbet etmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.